Yeni bir videoya karşınızdayız. Bu videomuzda modern atom teorisini birbirinden güzel sorularla tekrar etmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. 36 atom numaralı olan kripton elementi için A, B, C, D, E şıklarının yapınız denmiş arkadaşlar. A şıkkından başlıyorum. Kripton 36 temel hal elektron dizilimini yazınız diyor. Hemen kripton 36'ya belirtelim. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P, 2, 2 daha 4, 6 daha 10, 12, 18, 20, 30, 36. 4P6 şeklinde sonlanıyor. Evet, temel hal elektron dizilimi yaptık. A şıkkı tamam. Baş kuantum sayısı 3 olan. Baş kuantum sayısı bakın şunun önlerindeki sayılardır arkadaşlar. Baş kuantum sayısı. Kaç elektron vardı diyor. Üstlerindeki sayıları toplarız. 2, 6 daha 8, 10 daha 18 olur arkadaşlar. Yani B şıkkının cevabı 18 elektron vardır şeklinde ne yapabilirim söyleyebilirim. Açısal momentum kuantum sayısı 0 olan kaç elektron vardır? Yani L'si 0 olan, yani S orbitalinde kaç elektron vardır onu soruyor. S orbitallerindeki elektron sayısını soruyor bizlere. Bakalım hemen kaç tane varmış. 2, 2 daha 4, 2 daha 6, 2 daha 8. 8 elektron vardır arkadaşlar. Bakın bunun cevabı da 8 olacak. ML manyetik kuantum sayısı 1 olan kaç elektron bulunur denmiş arkadaşlar. ML 1 olabilmesi için L ne olabilir? L 1 olurken olur. L 0 iken olabilir mi? Hayır arkadaşlar, tek durum var. 0 olur. Yani L eşittir 0 ise ML de 0'dır. L eşittir 1 ise ML ne olabilir? 0 olur, eksi 1 olur, artı 1 olur. ML'si için bu şekilde söyleyebilirim. Mesela L eşittir 2 için ML ne olur? Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Bu L eşittir 1 P orbitalleri için, L eşittir 2 de D orbitaller için arkadaşlar. F orbitalleri olmadığı için L eşittir 3 yazmama gerek yok. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. L eşittir 0 iken neydi? S. L eşittir 1 iken P. L eşittir 2 iken de D. Bunları bakın şurayı unutmayalım. Burası çok çok önemli. Evet. Bize ne diyor? ML eşittir 1 olan. O zaman ben P ve D orbitallerine bakacağım. Bakın şöyle gösterelim. Mesela şunu gösterelim. Şimdi P orbitallerini ele alacağım. Ve de D orbitallerini alacağım. Bakın 2P6.
Şöyle gösterilir. İşte eksi 1, 0, artı 1 bize ne diyor? 1 olan. Kaç tane var? 1, 2. 2 elektron var. 2 tane buradan geliyor arkadaşlar. 3P6'ya da bakalım. Yine aynı durum söz konusu. Tabi bu eksi 1, 0, artı 1 rastgele yazıyoruz arkadaşlar. Onlar farklı şekilde kombinasyon edilebiliyor. Eksi 1, 0, artı 1 diyorum. Bir orbitalde en fazla 2 elektron var. 2 elektronla dolu mu? Dolu. O zaman buradan da 2 elektron geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 3D10'a bakalım arkadaşlar. 3D10'un da 1, 2, 3, 4, 5 orbitali var. 5 çarpı 2'den 10 elektron olacak. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde. Bizlere 1 olanı sorduğu için buradan da 2 elektron gelecek. 4P6'ya bakalım. Oradan da gelecek. P'lerden de gelecek demiştik. 1, 2, 3. Evet. Eksi 1, 0, artı 1. Buradan da 2 elektron gelecek. Yani 2, 2, 2, 2'den 8 tane elektron bulunur arkadaşlar. Evet. Şimdi L eşittir 1. L eşittir 1 ne? P orbitalleri. P orbitallerine ML eşittir 0 olan kaç tane elektron vardır? Bakın zaten yaptık. L dediğimiz neydi? P orbitalleri için. Bakın 0 olan buradan 2 elektron gelecek. Şuraya E şıkkı diyelim. 2 elektron buradan gelecek. 2 elektron buradan gelecek. P orbitallerine bakıyorum. Bakın şuradan da. 2 tane de buradan gelecek. 6 tane elektron da buradan gelecektir arkadaşlar. Umarım burayı anlamışsınız arkadaşlar. Burası modern atom teorisinin özeti şeklinde diyebiliriz arkadaşlar. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde 3 elektron vardır. Bu elektronun kuantum sayıları aşağıda verilmiştir. Baş kuantum sayısı dediğimiz n'i 4'müş. Açısal momentum kuantum sayısı L'si 1 ise L eşittir 0 ise S orbitali, L eşittir 1 ise P orbitali. Demek ki bu aradığımız elektron baş kuantum sayısı 4 ise 4, L eşittir 1 ise 4P. Bizim aradığımız buymuş arkadaşlar, 4P. O zaman biz temel hal elektron dizilimi yapacağız ve 4P'ye kadar geleceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P, 3 elektron varmış arkadaşlar. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek. Enerji seviyesi en yüksek nerededir arkadaşlar? Sağ tarafa doğru elektronun enerjisi artar. Bak şimdi 4S2 niye almıyoruz? Hem burada L eşittir 1 dediği için hem de 3 elektron dediği için S orbitalden 3 elektron olabilir mi? Olamaz. En fazla 2 elektron olur. O yüzden ben buraya 3'ü ekliyorum. 4P3. Şimdi diyor ki bu atomda manyetik kuantum sayısı ML eşittir 0 olan toplam kaç elektron vardır? ML'yi nasıl bulabiliyorduk arkadaşlar? ML şuydu kısaca. Eksi L ile artı L arasındaki değerlerdir arkadaşlar. ML'nin değerleri bizlere eksi L ile artı L arasında. Şimdi bakın 1S2'de şöyle bunları bir göstereyim hızlıca. 6 hemen şöyle 2, 4, 6. Şöyle gösteriyorum. 1, 2, 3. 3 orbital tamamı dolu.
Evet, D orbitallerinde 5 tane olacak. 5 tane orbitali var. Şöyle göstereyim. P'de de 3 tane olduğu için arkadaşlar hepsi yarı dolu şeklinde olacak. Şimdi burada da diyor ML eşittir 0 olan. S orbitallerinin arkadaşlar ML değeri 0'dır. O zaman buradan 2 elektron gelecek. S orbitallerinin hepsinden 2 elektron geleceği için hemen hızlıca bunlara ikişer elektron yazıyorum. Çünkü S orbitallerinin ML değeri 0'dır. Ama P orbitallerinin ML değeri eksi 1, 0, artı 1 olacaktır. Tabii ki de bunların yerleri değişebilir. Bize ML eşittir 0 dediği için buradan da 2 elektron gelecektir. 3P6'da da eksi 1, 0, artı 1 olacaktır. Çünkü L'si 1 olduğu için arkadaşlar eksi 1 ile artı 1 arasında eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerini alır. Bu P orbitaller için. D orbitallerinin L'si 2 olduğu için eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 değerlerini alacaktır. ML değerleri için. Eğer F orbitali olsaydı L'si 3 olacağı için eksi 3 ile artı 3 arasındaki değerleri alabilirdi. O zaman P orbitallerinden de yine 2 elektron gelecek. D orbitallerinden arkadaşlar eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 olduğu için 0 olan 2 tane elektron vardır. Buradan da arkadaşlar eksi 1, 0, artı 1 gibi düşünelim. Bir tane yarı dolu olduğu için bir elektron da burada gelecek. Toplamda 1, 2 daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7, 9, 11, 13, 15 elektronu vardır arkadaşlar. Evet, 2020'de buna benzer bir soru gelmişti arkadaşlar. O yüzden biz de bunu koymuş olduk modern atom teorisi için. Devam ediyorum. İkinci sorumuza bakalım. Temel haldeki atomun, krom atomunun elektron dizilimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diyor. Öncelikle biz bunun temel hal elektron dizilimini yapalım. Krom 24 yapalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D, 2, 4, 10, 12, 18, 20, 3D4. Bu gösterim arkadaşlar hatalıdır. Hatalı bir gösterimdir. Neden hatalı arkadaşlar? Çünkü S ve D ile biten atomlar için, elementler için söylüyoruz biz bunları. S ve D ile bitiyorsa arkadaşlar, D'si 4 ise, yani tam dolu ya da yarı dolu olması için bir elektron ihtiyacı varsa bunu S'den alabilir. Çünkü 4S2'de atom küresel simetriktir. 4S1'de de küresel simetriktir. Yani bu hatalı dediğimiz şey şöyle olursa düzelir. 4S1 3D5. Çünkü atomlar küresel simetrik olmak ister. Küresel simetrik olmak ister. Yalnız siz şimdi bunu şöyle anlamayın mesela. Diyelim ki yaptığınız 1S2, 2S2, 2P, 2 ile bitiyor. S'den bir tanesini P'ye alayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bundan bahsetmiyorum. S ve D ile bitiyorsa bundan bahsediyorum. Tamam mı? Böyle bir şey yok. Yani 2S2, 2P2 ile bitiyor. 2S1'e düşürüp 2P3 yapayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam mı? S ve D orbitaller için bunu söyleyeceğiz. 4S1 3D5 yapacak. Tamam mı? İnşallah burayı anladınız. P orbitallerinde 18 elektron vardır diyor. Bakalım. 6 tane buradan gelecek. 6 tane buradan gelecek. 12 elektron var. 12 olacaktır. 12 elektron olacaktır. O yüzden bunun yanlış olduğunu söyleyeceğiz. D orbitallerinde 5 elektron vardır. Bakın. Bakın eğer şu üsttekini hatalı gösterim kabul ederseniz buna yanlış demeniz lazım. Fakat doğru gösterim bu olduğu için 4S1 3D5 etmesi gerektiği için D orbitallerinde 5 elektron vardır arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkıdır. Diğerlerine bakalım.
Baş kuantum sayısı N eşittir 4 olan 2 elektron bulunur. Bakın baş kuantum sayısı 4 olan kaç tane elektron var? Bir tane elektronu var. Bu da yanlış. Gördünüz mü? Bakın hatalı gösterime göre yapsaydınız buna doğru demeniz gerekirdi. Fakat yanlış. S orbitallerinde toplam 8 elektron bulunur. 2, 4, 6, 7 tane elektron bulunur. Yanlış. D şıkkı da gider. Açısal momentum kuantum sayısı D eşittir 2 olan L eşittir 0 S orbitali, L eşittir 1 P orbitali, L eşittir 2 D orbitali. D orbitallerinde 8 elektron bulunur diyor. Hayır, 5 elektron vardır. 5 elektron olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkıdır arkadaşlar.